Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugün tüp mide ameliyatı sonrasında 60 kilogram kaybetmiş olan hastamızın kollarında oluşan sarkmalar nedeniyle hastaya kol germe ameliyatı gerçekleştireceğiz. Şimdi kol germe ameliyatı ile ilgili hem sosyal medyadan soru geliyor hem de klinikte sorular geliyor. İşte hocam sadece liposuction olur mu benim koluma? Kol germe yapmasak yeter mi yetmez mi gibi şeyler. Şimdi eğer kolunuzda bir deri sarkması yoksa, mesela siz genç hastasınız, çok yüksek miktarlarda kilo kaybetmediniz ama kolunuz kalın ve deri kaliteniz iyi. Derinizde bir sarkma yok. O zaman liposuction kolunuzu inceltmek için uygun bir yöntem olarak karşımıza çıkar. Ancak özellikle zayıflama ameliyatları sonrasında verilen yüksek miktarda kilolar kolun içini boşaltırken kol bölgesinin kalınlığının deride sarkmaya da sebep oluyor. Yani burada fazla deri de oluyor. Yani hastanın kolu bu şekilde oluyor örneğin deri kısmı. Dolayısıyla da deride de sarkma varsa o zaman size mutlaka kesiyle birlikte kol germe ameliyatımız, yani kesili olarak yapmamız gerekir. İzler yine çok soruluyor. Elbette kesi yaptığımız her yerde bir iz kalacaktır. Ancak izi görünmeyecek şekilde kolun iç kısmına yerleştiriyoruz bu ameliyatı yaparken. Çok mu kalıyor izler? Yani benim hastalarım izlerinden çok şikayetçi değiller. Sonuçta ameliyat sonrasında elde edilen kazanımlara bakmak lazım. Hastalar kısa kollu giyebiliyorlar. Yazın çok daha rahat ediyorlar. Kol altında pişikler oluşmuyor. Güzel bir görüntü oluyor. Dolayısıyla da o ince bir çizgi şeklinde iz hastalarımı rahatsız etmiyor. Ameliyatım ne kadar sürecek? Ortalama bugün 3-3,5 saat sürecek. Ameliyat sonrasında görüşmek üzere.